İsa aleyhisselam sair esma ile beraber Kadir ismi onda daha galiptir. Ehli aşkta Vedud ismi.
İsa Aleyhisselam'da Kadir isminin galip olduğu hadisattan belli. İsa Aleyhisselam ya geldi ya gelecek. Mübarek zatın gelmesinin zuhurundan dolayı alemde Kadir ismi hakim şimdi. Sebeplerle izah etmek mümkün değil yani. Allah öyle sebepsiz oturtturuyor yani. İşte budur diyor yani. İşte budur. Ben Allah'ım. İşte budur. Şimdi bir Erdoğan'ı bu kadar düşmanın içinde, dahili harici, bu kadar düşmanın içinde ayakta tutup meydanlarda konuşturan ilahi kudrete basın. Kendisinin en büyük düşmanı, kendisinin koruyucusu. Belinde devletin resmi tabancası her zaman ensesinin dibinde geziyor. Bir mermi meselesi değil mi? Bir kurşun meselesi. Allah attırmıyor Allah'ın muhafazası orada. Muhafaza ettiriyor. Kadir ismi. Bütün hadiselere bakın. Öyle dikkat, yani böyle hadiselerin oluş şekline değil de dibinden doğru bir bak. Hadiselerin dışından hikmet noktasıyla bak. Gümbür gümbür yani her şey böyle öyle sebepler kalmamış gibi yani. Nasıl İsa Aleyhisselam bir işte hastanın bağırsağını, ciğerini, böbreğini, dalağını masanın üzerine koyuyor, bir dua koyuyor, hepsi yerine gidiyor. Kadir ismi. Aynen onun gibi. Bugün Cenab-ı Hakk'ın Kadir ismi mütecelli alemde. Yine iş aslına rücu etti. Küfür tek millettir, İslam tek millettir. Yine iş aslına rücu etti. Kadir ismi, Celal tecellisi var. Celali tecelli var. Celali tecelli var. Yakındır kılıçlar çekilecek. Zaten yer yer çekiliyor. Yakındır. Bu Barbaros'un kılıncı, bu Andrea Dorya'nın kılıncı. Birbirinin karşısına gelecekler. Preveze'de. Bütün Avrupa'nın donanmasını hepsini helak etti. Preveze'de Avrupa donanmasını helak etti. Barbaros Hayreddin Paşa. Daha onun gibi neler var? Hacı İlbey bir gecede 40-50 bin kişiyi kesti, kolları yoruldu, adam kesemez duruma geldiler. Yani kollarının yorulmasından artık adam kesemediler yani. Sırp sındığı zaferi. Hacı İlbey bu Kosova civarında bir yer.
Yine celali tecelli geliyor. Yine Gazi Osman Paşa Rus şeyine kaleyi teslim etmedi. Şeyh Şamil senelerce Rus'a kök söktürdü. Süper güce kök söktürdü. İlahir. Yani yine elhamdülillah o güzel, hoş günler geliyor yani. Böyle şehit olunacağı günler, Müslümanların şehit olacağı günler, şehitliğinin garanti olduğu günler. Fitneyle değil de yine şehitler orada var. Ama düşmanla Haçlı ile harp ederken şehit olmak. Haçlı ile, hani kefere meydanda bir Osmanlı askerinin başını vuruyor. Herhalde kefere haklı, kim bilir ne düşünüyor. Gidip yerden alıyor mübarek başını, alıyor koltuğuna, kaçmak istiyor. O arkadaşı bağırıyor. Mehmet senin kafanı götürüyorlar. Diyor o gövde kalktı gitti. Kefereden başını aldı yanına, ondan sonra yattı. Bunlar geliyor. Çok güzel günlere girdik yani. Elhamdülillah. Çok hoş günlere girdik. Bizim de istediğimiz bu. Allah rahmet etsin. Ben bir gün böyle radyo falan dinliyorum. Babam dedi, oğul ne dinliyorsun? Dedim baba haberleri dinliyorum. Dedi bu haberlerin ne kadarı doğru ne kadarı yalan. Dedim hepsi yalan. <laughs> Allah rahmet etsin. Dedi oğul bile bile yalan haberler neye dinliyorsun? Dedim baba sen niye hiç ilgilenmiyorsun siyasetle? Oğul dedi ben bir gün ilgilenirim, o günü bekliyorum. Ne var dedim. Dedi iki olacak. İki olursa dedi meydana çıkarım. 4'e 5'e aklım ermez dedi. Kafirler Müslümanlar. Saflar belli olduğu gün dedim ortaya çıkarın dedi. Bu başkanlık onu getiriyor işte. Küfrün bir adayı olacak, İslam bir adayı olacak. Mübarek söylüyordu ama 70 sene önce söylüyordu. <laughs> Herkes kendine gülüyordu yani. Şimdi yine o noktaya geldik. Küfür tek millettir. Çok keyifli oluyor biliyor musunuz? Yani karşıdakinin gücü hiç mühim değil yani. Hiç mühim değil biliyorsunuz. Yani anlatmışım o hadiseyi. Bu Balkanlarda bir kale düşman tarafından muhasara ediliyor.
Aylarca. Ve kalede artık takat kalmıyor. Yani silahı kaldıracak takat yok. Yemek yok. Ekmek yemek bitmiş. Kadın, çocuk, çocuk hepsi. Artık dışarıdaki adam sulh teklifiyle şey yapıyor. Silahlarınızı ve yakınlarınızı alıp kaleden çıkın. Hiçbir şeyine de karışmayacağız. Kaleyi bize terk edin. Artık kale kumandanı konuşuyor. Diyorlar ki valla çare yok yani artık silahı kaldıramıyor, kılıncı kaldıramıyoruz yani. Su yok, ekmek, çoluk çocuk hepsi perişan. Tamam. Yarın sabah kale kapısının önünde imzalayacaklar. Mukavele şeyi, anlaşma imzalayacaklar. Kaleyi boşaltıp gidecek bunlar. Onlar da kaleyi alacaklar. Canlarına, mallarına, hiçbir şeylerine dokunmayacaklar. Tamam. Tam o gece yakın yerlerden bir kaleden Osmanlı Paşası iki levent gönder, iki asker gönderiyor. Diyor ki hele gidin o kaleye, durum nedir? Eskiden bunun gibi değil, telefon yok, şu yok, bu illa gideceksin. Gelmişler, durumu öğrenmişler. Demişler biz bu anlaşmayı kabul etmeyiz, siz edin. Nasıl olur, olur demiş. Sabahleyin inmişler kapının önüne. Efendim mukavele imzalayacaklar. Dur demiş, iki asker dur demiş, dur demiş. Demiş biz sizinle harp edeceğiz. Bir orduya karşı. Biz ikimiz sizinle harp edeceğiz. Eğer bizi yenerseniz o zaman mukaveleyi imzalayın. Yoksa biz müsaade etmiyoruz. Bunlar da tamam demişler. Bunlar belden yukarı soymuş dal kılıç. Çekmişler kılıcı. Kınını kırmışlar, dalmışlar ordunun içerisine. Ne kadar yapacaklar yani? Ne kadar kestilerse kesmişler, şehit olmuşlar. Mukavele ondan sonra imzalanmış. Napolyon'un askeri şeylerindendir, nasihatlarından. Osmanlı ordusunu çok sıkıştırıp dal kılıç olmaya mecbur etmeyin. Osmanlı ordusunu çok sıkıştırıp dal kılıç olmaya mecbur etmeyin. Dal kılıç oldular mı yaz kış ne olursa olsun belden yukarı soyunuyorlar. Kılıncın kınını kırıyorlar. Tek kılıç. Ve atılıyorlar meydana. Benden gelen gelsin diyor. Onların dönmesi yok. Yani onlar illa şehitliğe gidiyorlar. Sağ dönmek yok onlarda. Adeti o. Dal kılıç oldu mu sağ dönme yok.
İki kişi orduyla harp ediyor, <laughs> şehit oluyorlar. Mağlubiyet yok, şehit oluyorlar. Ondan sonra o imzalanabiliyor. Yani insanın elhamdülillah böyle ikiye bölünmesi dünyanın beklediğimiz güzel günler. Beklediğimiz güzel günler. Endişesiz kafire sıkacaksın. Endişesiz kafirle mücadele edeceksin. Dahili mücadele kuvveti bitirir. İnsanın moralini söndürür. Harici mücadele kuvvet verir insana.
Mesela İsa aleyhisselam sair esma ile beraber Kadir ismi onda daha galiptir. Ehli aşkta Vedud ismi ve ehli tefekkürde Hakim ismi daha ziyade hakimdir.